Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra oyunla ilgili size tekrardan video atmaya karar verdim. Bu içeriklerin devamı için lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü abone olmanız benim için gerçekten önemli. İçeriklerimin daha fazla kişiye yayılması açısından ve sayfanın görünebilirliği açısından abone olmanız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Aslında ciddi anlamda oyundan artık keyif almıyoruz. Hileler aldı başını gitti. Yani şuna bakın, hemen göstereyim size. Karşı atakta hileler ciddi anlamda fazla artık, yani burada yer alamıyor bile normal oyuncular. Teke tekte de hemen hemen aynı. Yani teke tekte de çok fazla liderler maalesef var. Teknik direktör modu geldi. Burada da hileler olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ben hani pek giremedim ama 102, 106, 110'ların falan burada olmasından da bir nebze belli. Ben pek bunu oynayamadım gerçekten. Hileler ciddi anlamda fazla ama ben bugün en azından birazcık oyunla ilgili bir şeyler yapmak adına keyifli bazı şeyler yapmaya karar verdim. Bugün sizlere hem Tropical Tour hem de yaz tatili etkinliğinden bazı açılımlar yapacağım. Yıldız bileti açılımını yapacağım vesaire. Ama ondan önce size şu takas bölümünden gelecek 98'lik oyuncuyu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Evet, 98'lik oyuncu sağ açık Honorat gelecek arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde. Çok ağam şahım bir oyuncu değil ama kötü bir oyuncu da değil. Yani çok iyi, iyi özellikleri var. Özellikle şutu vesaire çok iyi görünüyor. Hızı yani 98'e göre biraz düşük ama iyi bir oyuncu gibi görünüyor. Alınabilir bir oyuncu gibi görünüyor. O yüzden eğer sağ açık ihtiyacınız olursa, çok da pahalı gelmezse size alabilirsiniz arkadaşlar. 98'lik takaslar çok pahalı değil. Unai Simon'u almadığıma ben pişman olmuştum. Depay'ı değil ama Unai Simon'u mutlaka almalıydım. Almadım. Bir nebze pişman oldum diyebilirim. Bu oyuncuyu alır mıyım sanmıyorum. Artık kanatlı oynamıyorum biliyorsunuz. Pek zannetmiyorum alacağımı. Bakacağım duruma göre. Evet, bugün arkadaşlar Tropic Tour'dan öncelikle sizlere bazı şeyler anlatacağım. Tropic Tour'da bu Güneşli Kıyılar bölümünden Ederson'u alabiliyoruz arkadaşlar. Yani alabiliyoruz derken alma ihtimalimiz en azından var. Yani şu aşamadan sonra toplam 16.750 puan istiyor Ederson.
Biz de 16.050 gibi bir puan toplayabiliyoruz arkadaşlar. Aradaki 700 puanı da eğer ki şuraya ulaşabilirsek arkadaşlar, şuraya 1500 kabuğa ulaşabilirsek bu 1500 kabukla 700 puanımızı tamamlayıp Ederson'u alabiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu tamamlamak kolay değil. Doğru. Hani 143'teyim ben henüz. 290'ı tamamlamamız lazım. Çok kolay değil. Ama en azından ben deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü Ederson yerine alabileceğim işte Firmino vesaire gibi 96'lık Jimenez ve Firmino var ama onlara gideceğime en azından buradan şu 700 bin jetonu alırım, 600 boost alırım vesaire. Onların yolunda o kadar da bir şey yok. O yüzden ben buralara yürüyeceğim arkadaşlar. Şu 16 balık yemi de var. Belki bir ihtimal oradan alıp Ederson'u alabilirim. Çok mu değerli olacak Ederson? Değeri son derece düşecektir son günlere doğru ama yine de 97'lik bir oyuncunun değerinin daha az düşeceğini düşünüyorum. O yüzden almaya çalışacağım. Aynı zamanda eğer ki muhtemel mümkün olabilirse buradan Fabinho'yu da almaya çalışacağım arkadaşlar. Son güne kadar burayı zorlayacağım. Son güne kadar diyorum çünkü ben şu hep en baştakini alıyorum arkadaşlar. Yani birkaç defa bu yanlardakileri aldım. O da boost vesaire çıkarabilmek için. Onun dışında bu hep en baştakini alıyorum. Onun sebebi de şu. %50 oranında tekrardan balık yemi veriyor. Yani tekrardan balık yemi açıp bir kez daha balık yemi alabilmek için hep ben orayı oynayacağım arkadaşlar. Çünkü yıldız bileti, tropikal yıldız biletini almayanlar vesaire Ederson'u alamıyor normal şartlarda. Ben bu şekilde Ederson'u almayı planlıyorum arkadaşlar. Evet, hemen şu ana bölümdeki haftalık ödülümüzü açalım. Bakalım kim çıkacak buradan. Evet. Bakalım şöyle videonun hatırına kallavi bir oyuncu gelsin. Arjantin'den MDO kim var? Betis'ten 89 Rodriguez. Yani geçen 90 gelmişti. Bu sefer 89 geldi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yarın bu Alex Telles'i almayı mutlaka unutmayın. Yani satabilecek miyiz bilmiyorum tabii ama mutlaka bu Alex Telles'i alın. Koyabilirseniz satılığa anında saat 10'da koymaya çalışın arkadaşlar. İlk koyanlar mutlaka satacaktır. Siz de, yani ben de deneyeceğim. Ben de onlardan biri olurum diye umuyorum. Evet, burada pek çok şeyimiz birikmiş. Onların hepsini toplayalım arkadaşlar. Burada tabii şey yok. Herhangi bir oyuncu vesaire yok son güne kadar. Antrenman puanları var. Boostlar var. Balık yemi, kabuk vesaire var. Son gün bir oyuncu alacağız buradan. Hemen Paket açılımına yıldız biletinden devam edelim. Yıldız biletinde onu açmadım arkadaşlar. Öncelikle hemen şuradan başlayalım. 2 tane 60 artımız var. Hemen bakalım kim gelecek. Bir oyuncu çıkartabilecek miyiz? Güzel bir oyuncu. Evet, 88'lik Moder geldi arkadaşlar. İnternet biraz sıkıntılı şu an. Yani 60 artıdan 88 çıkarmak gayet güzel. 70 artıdan bakalım kim çıkacak. Evet, 73 Marakas çıktı. Yani süper bir kart diyebilirim. Evet. Bir açılım daha yapıyoruz. Roger Sangare 63'lük kişiler çıktı. Evet, 86 artıdan bakalım kim gelecek. Şöyle kallavi bir oyuncu ver. 95'lik falan bir oyuncu ver. Haydi bakalım kim geliyor? Kim geliyor? 88 Barberio Martins geldi. Yine güzel bir oyuncu çıkartamadık. Evet, bir açılımımız daha var. Ondan da Jurgensen geldi. Maalesef arkadaşlar pek şanslı bir açılım olmadı. Pek güzel bir açılım olmadı ama olsun. Yine de biz bir şeyler yaptık. Takas bölümünden de biliyorsunuz şaka vesaireyi almadım. Ben buradaki takasları da yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü gereksiz. Luis Suarez'i de almadım arkadaşlar. Luis Suarez iyi bir oyuncu. Gerçekten iyi bir oyuncu. Özellikleri vesaire çok iyi ama bir, satılamıyor. İki, kimyası tutmuyor arkadaşlar. Üçüncüsü de ciddi anlamda pahalı bir transfer olacak. Hani 93 artı 7 tane veriyorsunuz. 90 artı 12 tane veriyorsunuz. Yani 87 yani ciddi anlamda maliyetli bir transfer. O yüzden ben bunu yapmayı tercih etmedim. Onun yanında Avrupa etkinliğinden arkadaşlar <clears throat> yetenek avı bölümüne geliyoruz. Burada ben ikinci aşama oyunculara geçmiştim. Oradan da 3 tane oyuncu çıkardım arkadaşlar. Bunun da hesaplamasını yapıp bu turda mı öbür turda mı harcayayım bir bakacağım. Öbür turda 95'lik bir oyuncu daha alabilmek için mücadele edeceğim arkadaşlar. Uçuş yolu bölümünde de ben buradaki hesaplamayı yapmadım. Fakat yani gerçekten şevkim kalmadı oyuna karşı bu hilelerden sonra. Ama yani 97'lik oyuncuları vesaire alabiliyoruz. Hatta 98 de alabiliyoruz diye biliyorum. Hatta ücretsiz oynayanlar yine bu 80 artı 25 oyuncuya vesaire gidebiliyor diye biliyorum. Yabancıların hesaplamalarına böyle kısaca göz atmıştım.
Ama ben kendim hesaplamadan başkalarının hesaplamalarıyla maalesef size sunum yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden de buradaki oyunculardan benim bildiğim kadarıyla 98 alabiliyor ücretsiz oynayanlar. Yıldız bileti vesaire alanlarsa 99 Hummels alabiliyor ama 100 Llorente'yi alamıyorlar. Onun için ekstra FIFA Points harcamak lazım arkadaşlar. Onun dışında oyunda bazı yenilikler var. Cevher kazan vesaire. Ben bunların hiçbirini yani yapmıyorum arkadaşlar. Yani ciddi anlamda oyun can sıktı bu açıdan. Ama yapacak bir şey yok. Biz yine de oyundan mümkün olduğunca zevk almaya çalışıyoruz. Kendi aramızda vesaire oynuyoruz. Zevk almaya çalışıyoruz. Ligimize 118 gen üstüyseniz başvurabilirsiniz arkadaşlar. Çok aktif bir ligiz. Sürekli turnuvaları vesaire oynamaya çalışıyoruz. Kazanmaya çalışıyoruz. Arzu ederseniz ligimize de gelebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da her türlü fikrinizi yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.